bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Kaç defa tevhid kelime-i tevhid olacak? Beş. Beş tane kelime-i tevhid saydı. Şimdi bak. Ebu Reyr'e radıyallahu aleyhi rivayet ediyor. La ilahe illallah vehdehu ve allahu ekber. Bir. La ilahe illallah vehdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehu'l mulku ve lehu'l hamdeh. Lâ ilâhe illallah ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâh. Beşi bulduk mu? Beşinde de lâ ilâhe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkadaş, zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar, gram kadar. Neden? Bak, ben hadis-i şerifin müjdesini gizleyemem. Müjdeyi olduğu kadarını söylerim. İlave de edemem. Men kâlevun nefî Bir gün içinde kim bunu okursa Ben sabah okumuştum Şimdi de bu akşam da şimdi okuduk işte ama size ilan ederken okuduk Ev ile leyletin Veya bir gece içinde okursa Dikkat Ev şehrin Yahut bir ayın içinde okursa Ben şimdi okudum bir aya kadar payı var Bir kere okudum ha Bin kere değil bir kere Sonra bu hadis-i şerif İmam-ı Nesai Süneni Kübra'da zikrediyor. Kimse buna toz konduramaz. İmam-ı Cezeri Elhasül Hasin'de zikrediyor. Öyle kurafe, murafet diyenlerin anlını karışlarım. Her kim bu beş kelimeyi tevhidi bir gün veya gecede veya bir ayın içinde okursa Sümme mâte min zâlikel yevme ve tilkel ve Sonra okuduğu gün ölürse Ya hoca bir günde unutabiliriz. Veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse. E bu zor unutabilirsin. Veya okuduğu ayın içinde ölürse. Peki sene dedi mi? He? Sene dedi mi? Demedi. Şimdi ben seneyi buraya ilave edebilir miyim? Kezzap olurum. En büyük sahtekar olurum. Hadiste ne dediyse o kadar bak. Gün dedi mi? Gece dedi mi? Bir de ne de buyurdu? Ay. Bir ayda bir kere bile okursun. Ama siz ne yaptın biliyor musunuz? Siz yine her gün gece okumaya bakın. Çünkü neden? Yoksa ay geçer unutursunuz. Ben şimdi samimi söylüyorum. Seyyidül İstihbar Allah men gibi hemen bunu ekledim. Niye? Ya arkadaş bu beşini parmağıyla saydı. Bir ayda bir kere bile okuduğu ayın içinde o ay çıkmadan bir ay bir gün geçti garanti süresi bitti ayın içinde bile ölse, vu bu günahları affedilmiş olarak ölür. Günahsız ölür. Günahsız ölür. Nasıl bir şey bu? Kolay mı? Ya hoca bize 50 rekat, 100 rekat anamızı ağlatıyorsun, canımızı çıkar. Desene böyle kolay bir şey var. E dedim işte bakalım yapacak mısın? Yine ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yine o 50'yi 100'ü kılan yapacak. Yine o elliyi yüzü kılmayanlar bunu bile okumayacak. Ben sana söyleyeyim. Çünkü amele merak değil adam ya. Amele merak değil. Böyle bakıyorsunuz. Sanki ben okuyunca siz af oluyorsunuz Ben yiyeyim sen doy öyle mi? Ne akıllısız be. Yemeğe ben de oturuyorsunuz. Okuyunca sen oku bize yaz. Öyle bir şey yok. Hadi beraber okuyalım. La ilahe illallah ve allahu ekber La ilahe illallah vahde La ilahe illallah la şerîke leh La ilahe illallah lehul mülk ve lehul hamd La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah Bu ayı garantilediniz. Hoca sen her ay geldiğinde bize bir kere oku. Sizle uğraşacağım işim bitti ya. Ya yazıyoruz, buluyoruz, tercüme ediyoruz sayfayı söylüyoruz şu gün geldi şu gece geçti diyoruz adam alıp okumuyor ya ben ne yapayım arkadaş aleyhine çalışana zararına yaşayana ben ne yapabilirim ya ben bir şey yapamam ya Allah hepinize amele karşı heves versin Allah Teala Hazreti kerem her gün ve gece bir kere okuyun yarım dakika değil on saniye ya 10 saniye. Yalnız birinciyi biraz karıştırdınız gibi geliyor bana. He? O başını okurken biraz vahdehu de bitirmeye kalktınız. Vahdehu vallahu Ekber'e geçiyor. Ona göre doğru düzgün okuyun. Allah'ım sizleri amele muvaffak eylesin. Amin. Tamam inşallah.